Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, haftanın son işlem gününde yine birlikteyiz. Yattık kalktık, sabah bir uyandık. Türkiye gerçekten güllük gülistanlık. Büyümemiz artmış, büyüme rakamları açıklandı. Kişi başı gelirimiz oldukça iyi. Diğer taraftan işsizlik son 12 yılın en düşük seviyesinde. Tabii şaka maka bir tarafı ama ne kadar inandırıcı bu rakamlar, onu da soracağız. Bu rakamlar ne anlama geliyor diye. Diğer taraftan altına baktığımızda altında haftalık kayıp devam ediyor. Peki bu bir yatırım fırsatı mıdır, bir alım fırsatı mıdır? Onu da merak ediyoruz. Diğer taraftan Merkez Bankası rezervleri kaybetmeye devam ediyor. Dolar TL'nin yükseliş gösterdiği geçen haftada vatandaş dövize yönelmiş gibi görünüyor. Peki bu ne kadar devam edecek? Tabii bir de dışarıya baktığımız zaman Trump'ın Avrupa Birliği ürünlerine %25 gümrük vergisi getirmesi gümrük savaşı tehdidini de kapıya getirdi. Peki buradan Türkiye nasıl etkilenecek? Bunları da konuşacağız. Başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk sevgili Ebru.
Önce güzel şeylerle başlayalım mı?
Başlayalım.
Peki. 2024 büyüme oranları açıklanmış. Baktığımızda 2024 yılının tamamında %3,2 büyürken sadece son çeyreğinde 2024'ün %3'lük bir büyüme gerçekleşmiş. Kişi başı gelir de 15.463 dolar olmuş. Gayet iyi rakamlar.
Vallahi feci zenginleşmişiz. Bu paraları şu meşhur dizideki İnci Tanelerindeki Dilber'in pavyonunda mı yesek diye düşünmeye başladım. Yani gene de dozunu kaçırmayın sevgili dostlar. Yani haydan gelen huya gider diye parayı bol bol harcamayın. Nasıl zengin olduk diye. Yarın dar günler gelir falan, sonra başınız belaya girmesin. Hele hele kredi kartıyla harcama hiç yapmayın. Ya şimdi izahı olmayan işin mizahı olur demişler. Ben buradan soruyorum, aşağı yoruma yazsınlar. Siz gerçekten büyüdünüz mü? Ve gerçekten refahınız arttı mı? Kalkınıyor musunuz? Yani geçen seneye göre daha iyi ısınabiliyor musunuz? Daha iyi bir evde oturabiliyor musunuz? Daha çok gıda tüketebiliyor musunuz? Sinemaya, tiyatroya, işte alışverişe gidebiliyor musunuz? Bu yaz geçen senelerden daha iyi bir tatil yapabildiniz mi? Mesela 5 yıldızlı bir otele gidip tatil yapabildiniz mi? Şimdi Ramazan geliyor. Ramazan'da böyle iyi bir lokantaya gidip iftar yapabilecek misiniz?
Alışveriş diyorlar.
Vesaire vesaire. Şimdi yapamayacak. Yani ben eminim aşağı gelecek yorumların %95'i yapamayacağız olacak. Şimdi bu büyüme meselesini ben birkaç defa anlattım. Lütfen Tekrara girdim diye sıkılmayın. Çünkü bize devamlı yeni izleyicilerimiz geliyor. Onlar duymamış, eski programları izlememiş olabilirler. Şimdi büyümenin iki tane önemli ayrıntısı vardır. Bir, gerçekten büyüdük mü? Şimdi gerçekten büyüyüp büyümediğimizi anlamak için büyüme hesaplarının doğru enflasyon oranıyla eskale edilmesi gerekir. Eğer siz, yani düzeltilmesi gerekir. Eğer siz böyle bir eskalasyon yapmazsanız büyüme hesaplarınız böyle çok parlak görünebilir. Ama bu işi bilenler o büyüme hesaplarına itibar etmezler. Bu işin biri. Yani enflasyonu doğru hesaplamadan büyümeyi doğru hesaplayamazsınız. İki, kurları baskıladığınız zaman nominal olarak büyüyen, yani sadece parasal, rakamsal olarak büyüyen gelir döviz bazında da aşırı büyümüş olur. Ne demeye çalışıyorum? Ebru'nun diyelim ki maaşı 50 bin lira. 50 bin liradan çıktı 100 bin liraya. Baktığınız zaman %100'lük bir gelir artışı görünüyor. Ebru çok zenginleşmiş gibi geliyor. Ama Ebru'nun satın aldığı mal ve hizmetlerin fiyatı %200 artmış. Bu durumda Ebru geçen sene alabildiği birçok mal ve hizmete bu sene ulaşamayacak. Kısıntı yapması gerekecek. Nominal olarak baktığınızda enflasyonu doğru indirgeyip gerçek artışı bulmadığınızda, yani reel artışı, reel gelir artışı bulmadığınızda o Ebru sen iyisin işte köşe olmuşsun dersin ama Ebru sıkıntı çeker. Türkiye'de yaşanan birinci durum bu. İkincisi, bu milli gelir hesabını bir köy olarak düşünün. Köyde 100 kişi yaşıyor olsun. O köydeki 100 kişiden bir kişi gidip köye bir jeotermal santral açsın. O santral açtı diye müthiş para kazansın. Ama onun açtığı santral yüzünden işte köyün tarlası, tabanı, hayvancılığı ölsün. Birçok insan işsiz, gelirsiz kalsın veya geliri azalsın. Ama adam çok para kazandığı için o 100 kişinin toplam geliri ikiye katlasın. Ama geri kalan 99 kişinin geliri yarı yarıya düşmüş olsun. Bunu size köyün ekonomisi büyüdü diye takdim ederler. Şimdi bu da bir başka aldatmacadır. Eğer yani bu büyüme genele yayılan, herkesi tatmin eden, herkesi mutlu eden bir büyüme değilse, ortalama bir büyüme değilse, böyle ortalama alacağınız bir rakam sizi yanıltır. Yani şimdi diyelim ki bizim ekip arkadaşlarımız Ebru piyangodan bilet çıktı, 1 milyon lira kazandı. Öbür arkadaşımız Özgür de işten ayrılmak zorunda kaldı, işsiz kaldı. Şimdi onun geliri sıfıra düştü. Ebru'nun geliri işte diyelim ki 1000 kat arttı. İkisini toplayıp böldüğünüz zaman Ebru ile Özgür zenginleşti dediğiniz zaman bunun bir anlamı olmaz. Şimdi bu çok basit bir matematik ama bunu size çok kompleks anlattıkları için Açıklama büyüme rakamlarının herkesi etkilediği, herkesi olumlu etkilediğini düşünüyorsunuz. Bu da yanıltıcı oluyor ama işte yani doğruyu söylemeye çalışan, gerçeklerin farkındaki ekonomistler bu konuda uyarıyorlar. Ekonomi bir bilimdir. Doğru ölçmeniz gerekir. Çünkü bilimsel bütün hesaplar en temelde doğru ölçüme dayanır. Eğer doğru ölçemiyorsanız o olayı anlayamazsınız. Anlayamadığınız olayı yönetemezsiniz arkadaşlar. Yani bakın bu çok vahim bir şey. Şimdi bu rakamlar Türkiye yönetenlerin önüne de servis edilince onlar da diyor ki ya ne güzel işte, ya konuyu bilmiyorlarsa,
Büyüyoruz, gelirimiz artıyor.
dinlemiyorlarsa ya diyor bu halk niye sızlanıyor? İşte bunlar boş yere muhaliflik yapıyorlar, çekemezlik yapıyorlar, iftira atıyorlar. Bak ne güzel büyümüşüz, zenginleşmişiz, gayri safi milli hasıla şuraya çıkmış, her kişi başına düşen milli gelir şuraya yükselmiş diye. Bu sefer onlar da öfkeleniyorlar. Kendilerine haksızlık yapıldığını falan düşünüyor. Ama ya bizi izleseler gerçekleri fark edecekler. Yani bu işin püf noktası enflasyonu doğru ölçmek yapıyor. Enflasyonu doğru ölçmenin andan itibaren büyüme, gayri safi milli hasıla, kişi başına düşen gelir ve benzeri birçok şeyi doğru anlayamazsın. İki, gelir büyümesi güzel. Ne güzel. Ama bunun dağılımı önemli. Yani bir kişi iflas etmişken bir kişi multimilyarder olmuşsa bu ikisini toplayıp da oh ne güzel bunlar zenginleşti dersen anlamsız olur.
Evet, gerçekten öyle. Peki o zaman biraz da yatırım tarafına geçelim. Gerçi şu gümrüğü de konuşmak istiyorum ama öncelikle baktığımızda bu geçtiğimiz haftada merkez rezerv kaybetmiş. Dolar TL'de de biraz yükseliş gösterdi. Bu da tabii ki vatandaşı yine dövize yönlendirmiş. Diğer taraftan altına baktığımızda altında bir gevşeme var. Hem dolar TL'yi sormak isterim size hem de altın bir alım fırsatı mı yarattı, ne dersiniz? Bu biraz geri gelişti.
Şimdi altın konusu ayrıca sadece Türkiye'deki gelişmelerden değil, dünyadaki gelişmelerden de etkileniyor. Yani altındaki her geri çekilme altın alım fırsatıdır. Ama ben naçizane şunu tavsiye ederim dostlara. Ya uzun vadeli olarak param şuracıkta dursun, kefen parası olsun. Yarın hastalık var, ölüm var, kalım var. Nakit ihtiyacım altında dursun diyenler alsatla para kazanmayı hedeflemeyin. Yani altın ve benzeri şeyleri alıp satarak para kazanmaya çalışmak çok uzmanların işidir. Bir sürü şey bilmen gerekir.
Uzun vadede yatırım.
Hatta tırnak içerisinde söyleyeyim, insider trading bilgilere sahip olman gerekir. Yani efendim işte İngiltere Merkez Bankası altın alacak mı? Sen bunu evvelden haber alırsan, altına girersen Para kazanırsın ama tam İngiltere Merkez Bankası altın satmadan evvel, İngiltere'ye örnek olarak veriyorum büyük merkez bankalarının olduğu için. Altın satmadan evvel altın yükseliyor diye alırsan zarar edersin. Bu zararı uzun vadede, orta vadede de telafi edersin. Yani altın yükselmeye devam edecek ama ben naçizane dostlarıma, arkadaşlar dikkatli olun. Al-sat ile, bak bu hisse senedi için böyledir. Döviz için böyledir, altın için böyledir. Al-sat ile para kazanmayı hedefliyorsanız çok tehlikeli bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Ya çok iyi bir yatırım danışmanı bulacaksınız, bütün bu işleri bilen. Onun rehberliğinde yapacaksınız. Ya siz bu işi çok iyi öğreneceksiniz. Yani üstadı olacaksınız, öyle yapacaksınız. Al-sat işi tehlikelidir ama altın nakit servet saklamanın en emniyetli yoludur. Bunu da bütün dünya bilir.
Evet. Peki dolar TL için ne diyeceksiniz? Yani vatandaş yine görünen o ki dövize koşmaya başladı. Bu kadarlık bir kıpırdanma bile tekrar dövize talebi arttırmış görünüyor. Peki bundan sonra dolarizasyon yine güçlenir mi?
Şimdi sevgili Ebru, şu anda bir dehşet dengesini yaşıyoruz. Hükümet carry trade'çilere müthiş para kazandırıyor. Bu da kuru baskılıyor. Doğal olarak baskılıyor. Yani sen dövize Türk lirası faizi verirsen, böyle %25, %30, %40 faiz verirsen herkes parasını Türkiye'ye getirip böyle şahane bir faizden istifade etmeye çalışır. Ama bu bir yerde, bu saadet zincir bir yerde kopacak. Niye kopacak? Çünkü bu ihracatçıyı vuruyor, yerli ve milli üretimi vuruyor. Yani şu bardağı sen Çin'de yapıyorsan ve Türkiye'de de bu kadar yüksek enflasyon varsa bu bardağı Çin'den getirmek Türkiye'de imal etmekten ucuza geliyor. Bu durumda imalatçı ne yapıyor? İmalatçı diyor ki kardeşim ben fabrikayı kapattım. Bunu Çin'den getirip satacağım. Hiç değilse pazarımı kaybetmeyeyim diyor. İhracatçı ne yapıyor? Bakıyor yurt dışında fiyat tutturamıyor. Yurt dışı pazarını kaybetmemek için Çin'den aldığını işte Mısır'a ihraç ediyor. Ama Türkiye'deki yerli ve milli üretim gücümüzü kaybediyoruz. En büyük tehlike odur. Yani bir tesisi kapattığınız zaman tekrar açmak zordur, zaman alır. Ama pazar kaybetmek daha zordur. Onun için bu carry trade ne kadar devam edecek bilmiyorum. Şimdi şunu da söylemek lazım. Türkiye'de kriz algısı daha ziyade döviz fiyatlarındaki zıplamayla olur. Ama kriz her zaman öyle olmaz. Yani işte sabit kur döneminde de kurlar zıplamazdı, beklerdin. Doğru zamanda dövize geçenler müthiş para kazanırdı.
Şimdi bizim vatandaş da biliyor bu düzen böyle gitmez. Ben döviz ucuzken alayım diyor. Şeyden de iyi para kazandım diyor. Carry trade'den de iyi para kazandım diyor. Çünkü carry trade'e giren paraların bir bölümü yurt içinde dövizden dönen, mesela KKM'den dönen paralar. Yani böyle çok yabancıların geldiğini düşünmüyorum ben.
Ne var?
Çok yabancıların geldiğini düşünmüyorum. Yabancı görünenlerin de bıyıklı Türk yabancılar olduğunu biliyoruz. O yüzden dövizi bir süre daha baskılayacaklar gibi görünüyor. Ama istemli olarak veya istemsiz olarak bu zincir ne zaman kopar onu bilemiyoruz Ebru.
Peki son olarak da bu gümrük savaşlarını sormak isterim size. Aslında bizi nasıl ilgilendirdiğini sormak istiyorum. İşte Avrupa Birliği ürünlerine %25 gibi bir gümrük vergisi getirilecek. Peki Türkiye için en büyük risk de şöyle deniyor. Avrupa Birliği'ndeki daralmaya bağlı da bizde ciddi bir ihracat kaybı yaşanacak. Dolayısıyla Türkiye'de bundan ciddi etkilenecek deniliyor. Ciddi bir etkilenme olur mu bizde de? Ne dersiniz bu?
Elbette olur ama ona girmeden evvel mesela şeyi söyleyeyim. Bu alsat işlerinde Bitcoin %20 kadar, %25 kadar hatta geri çekildi. Trump'ın iktidara gelmesiyle beraber işte müthiş zirveler gördü. Kimsenin beklemediği zirveler gördü. Şimdi o zirveye yakın fiyatlardan Bitcoin alan arkadaşlar şimdi %25 zarar yazdılar. Ana sermayeden zarar yazdılar. Yani bu işlerin riskine dikkat çekmek için bu iyi bir örnek. Aman diyeyim yani çoluk çocuğunuzun rızkını şey yapmayın. Özellikle biz biliyorsun böyle çok profesyonel yatırımcılara çok teknik olarak bir şeyler anlatmaya çalışmıyoruz. Biz halkımızın işini, gücünü, gelirini, servetini korumaya çalışıyoruz. Yani bu işe çok bilgili olmayan, yani işi bu olmayan, çok büyük paralarla oynamayan ama işte yani diyelim ki adam bir daire satmış, babasından kalan daireyi satmış. Şimdi o parayı ya Bitcoin değer kazanıyor diye gidip Bitcoin'e girdiyse dairenin 1/4'ü gitti. Tamam. Yani bu tip insanlara biz daha ziyade yol göstermeye çalışıyoruz. Diyeyim, sonra soruya döneyim. Nerede kalmıştık?
Gümrük vergileriyle ilgili Türkiye'nin ihracatında ciddi bir kayıp olur mu? Bizi nasıl etkiler demiştim.
Şimdi Amerika'nın Avrupa Birliği'ne yaptırımlar uygulaması ve gümrük vergilerini yükseltmesi, onların da mütekabiliyet esasında onların da yükseltmesi bir gümrük savaşlarını başlatacak gibi görünüyor. Türkiye'nin en büyük ihracat partneri Avrupa Birliği. Avrupa'daki ülkeler, mesela İngiltere'de Avrupa'da ama Avrupa Birliği'nde değil artık. Dolayısıyla orada olacak bir daralma Türkiye'nin ihracatını da daraltacaktır. Mesela yani eskisi kadar otomobil ihraç edemeyeceksin. Yani orada bir ekonomik sıkıntı olursa Avrupa'da tüketilen malları da şey yapamayacaksın. İşte Avrupa'da Yarı işlenmiş olarak Avrupa'ya gönderdiğin, orada işlenip Amerika'ya giden ürünleri de gönderemeyeceksin. Dolayısıyla bu gümrük savaşları tehlikeli bir oyundur. Kimi ne zaman nasıl vuracağı belli olmaz ama bizim açımızdan hoş haberler değil.
Diyelim o zaman bu haftayı da böyle kapatalım. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. Pazartesi günü görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.